Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere YKSLN Çelik hakkında konuşmak istiyorum. YKSLN Çelik gerçekten çok güzel bir bilanço açıkladı. Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Geleceğe yönelik beklentileri vardı. Ben bunlarla ilgili videolar çekmiştim. Hani bu bilanço geleceğe yönelik beklentilerini karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Bunun hakkında konuşacağım. Ondan sonra e, bir yine geleceğe yönelik kar tahminleri var iki bin yirmi iki yılı için. Bununla ilgili bir fiyat tahmini yapmaya çalışacağım. Hani söylediğim hiçbir şey al, sat, tut tavsiyesi değil, kesinlikle değil. E, bu hem şirket için de geçerli. Şirket de geleceğe yönelik beklentilerini karşılamayabilir. Ve benim yapmış olduğum çalışma analiz de ger- gerçekleşmeyebilir. Hani bunu söylüyorum ki e, insanları manipüle etmediğimi anlatmak için. Çünkü yorumlarda çok geliyor. Sen manipüle ediyorsun, sen spekülasyon yapıyorsun gibisinden yorumlar geliyor. Yani bunları duymamak için bu tip riskleri barındırdığını anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Başlıyorum arkadaşlar anlatmaya. Hani şu anda e, bu düşen bir piyasada yüzde iki kadar yükseldi YKSLN Çelik. Çünkü güzel bir bilanço açıkladılar ki geleceğe yönelik beklentilerini de karşılayan bir bilanço açıkladılar. Şöyle gireyim arkadaşlar, böyle özel durum raporu açıkladılar. Ben bu e, rapor üzerinden kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Şöyle ineyim, bakın burada özet finansalları hakkında bilgiler vermişler. Net karın neredeyse e, dört katına kadar arttırdıklarının haberini vermişler. Hani bir önceki iki bin yirmi birin birinci çeyrek e, finansal raporuna göre dört katlık bir artış izlediklerini söylemişler. Hani bu gerçekten büyüyen bir firma olduğunun en büyük en büyük kanıtıdır yani. FAVÖK'ün altı katına çıktığından bahsetmişler. Satış gelirlerinin dört nokta üç katına çıktığından bahsetmişler. Hani dolar bazlı ihracata yönelik dolar bazlı satış gelirlerinde iki nokta üç katlık bir artış olmuş. Ton başı gelirleri yüzde yüz yirmi bir artış olmuş ve gerçekten şurası bakın ihracat on bir katına çıktı. Bak bu şirketle ilgili ben daha önce de video çektim. Hani ihracata yönelik adımları gerçekten takdire değer. Önemli ihracata yönelik adımları var. Amerika Birleşik Devletleri'nde de kendi iştiraklerine, ihracata yönelik kendi iştirakleri olan bir firma kurulma yolunda ilerliyor. Bununla ilgili de açıklama yapmışlar. Onu zaten konuşacağım. Bakın burada iki bin yirmi birin birinci çeyreği ile iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğini kıyaslamışlar. Şöyle göstereyim bakın. on üç nokta yedi milyon kardan elli bir nokta beş milyon kara kadar çıkarmışlar bunu. Yani gerçekten güzel güzel karlarında artış olan, güzel güzel büyüyen bir firma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle iniyorum aşağıya. Bakın burada net karda üç nokta sekizlik artıştan bahsetmişler. Hani bu karın, bu artışın önemli nedenlerini şöyle sıralamışlar. Bakın diyor ki katma değerli ürünlerin satış içindeki payının artması, emtia fiyatı ve döviz kurundaki artış, reel tonaj büyümesine bağlı artan satış gelirleri, rakiplerin tedarik zincir sıkıntılarını aşamayarak şirketimize avantajlı pozisyon elde etmesi. Hani bu geleceğe e, yönelik yatırım yapıp, hani bu riskleri bilip buna yatırım yapıp e, günümüzde de rakiplerinden avantajlı bir konuma geçtiklerinden bahsetmişler. Yeni ürünlerin lansman sonrası istenilen fiyatlardan satılabilmesi, artan ihracat faaliyetleri. Hani dediğim gibi şirket e, Kar artışını hani bir nedene bağlı değil kar artışı. altı farklı nedene bağlı kar artışı var. Hani bu da büyüyen bir firma için olumlu bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bakın burada FAVÖK'ten falan bahsetmişler. Satış gelirlerini dört nokta üç kata çıkmış. Hani bak burada satış gelirleri tamam, dövizin yükselmesiyle birlikte yapılan işte de artış olmuş ama bak burada diyor ki şirket biz diyor reel tonaj büyümesi de yaptık diyor. İki katlık. Yani şirket hem üretiminde artış var hem M T üzerinde bir artış var. İşte dediğim gibi benim hoşuma gitti. Açıkladıkları rapor da hoşuma gitti. Bakın burada satış gelirlerine bakın. Yani şu grafik bile her şeyi anlatıyor. Yani ivme çok güzel bir şekilde yukarıyı gösteriyor. Net kar da yine aynı şekilde. Bakın şöyle. Ama bu birinci çeyrekleri karşılaştırmışlar. Birinci çeyreklerde bu şirket bir tık daha düşük bilanço açıklıyor. Şimdi ben iki bin yirmi birin en son çeyreğinde daha yüksek bir kar açıklamışlardı. Hani böyle bir durum var. Bu şirket birinci çeyreklerde bir tık düşük bir e, bilanço açıklıyor kar olarak birinci çeyreklerde. FAVÖK'te de yine e, birinci çeyreklere nazaran çok ciddi bir yükseliş var. Yani hakikaten ciddi yükseliş var. Her, her parametrede birinci çeyrek için konuşuyorum ama bunu. Her parametrede güzel artışlar var. Bu şekilde arkadaşlar bakın bu reel tonaj büyümesi önemli. Hani çünkü şirket sadece artan döviz, artan emtia fiyatları, artan döviz kuru sayesinde bu karı elde etmemiş. Hani kendisi de kapasite olarak daha yüksek miktarda satış yapmış. Bakın burada diyor ki iki bin yirmi bir yılı birinci çeyreğinde burada dokuz milyon üç yüz doksan bir kilogram olan satış miktarımız iki bin yirmi iki yılı birinci çeyreğinde on sekiz milyona kadar çıkarmışlar kilogram cinsinden. Hani iki katlık bir artış olmuş satışlarında. Böyle bir durum var. İhracatta yine on bir katlık bir artış var ki bak bu şirket ihracatçı firma olma yolunda güzel yatırımlar yapıyor. Ben beğeniyorum yatırımlarını da. Gerek Ukrayna olsun, bu Amerika Birleşik Devletleri'nde şeyleri vardı bunların. Hani Ukrayna ile olan sıkıntıdan dolayı bir kapa haber düşürmüş, düş, düşmüştü. Orada da bir anlaşmaları vardı çünkü. Ama bakın burada diyor ki iki bin yirmi yılı pandeminin etkileri nedeniyle yavaş ilerleyen ihracat faaliyetlerimizde hız kazandırmak amacıyla iki bin yirmi bir yılında yeni bir temsilci ofisi kurularak ihracat departmanı yeniden yapılandırılmıştı. iki bin yirmi bir yılında yayımladığımız finansal sonuç bülteninde bu gelişmelere yer vererek şirketimizin ihracat gelirlerini arttırmak için iki bin yirmi iki yılı işaret edilmişti. iki bin yirmi bir yılında iki nokta beş milyon T L olan ihracat gelirlerimiz yüzde yüz artış göstererek iki bin yirmi iki yılında yirmi yedi buçuk milyon T L'ye ulaştı. Yani bu şirket ihracat konusunda da önemli adımlar atıyor. Ve burada diyor ki iki bin yirmi iki yılı, yılında bak burada tarihini de vermiş burada Yükselen Çelik'in yüzde yüz sahibi olduğu A B D Illinois eyaletinde Chicago bölgesine yakın organize sanayi alanı içerisinde yer alan Rising Steel ünvanlı iştirakimiz iki bin yirmi iki yılı son çeyreğinde ihracat gelirlerimize katkı sağlaması söz konusu olabilir demiş.
Böyle bir haber var arkadaşlar. Hani iki bin yirmi iki yılının son çeyreğine de ihracatta önemli artışlar olabilir. Tabii bu şirketin faaliyetlere başlaması durumunda. Bu şekilde şimdi temettü ödemesinden falan bahsetmiş burada. Temettüsünü zaten beş Temmuz gibi ödeyecekti. yedi Temmuz'da ödeyecekmiş. Hani temettüsünü de açıkladı. üç sene zaten temettü vaadi vardı. Bu son açıklayacağı temettüydü. Hani bu sene eğer yine temettü açıklarsa, hani vadinin haricinde bir temettü açıklayacak olursa benim için çok pozitif bir özellik olur. E, çünkü uzun vadede temettü hissesi olma yolunda adımlar atabilir. Hani bu şirketin ben yönetimini beğeniyorum. Çok şeffaflar. Hani bilmiyorum, tartışılır tabii de bana kalırsa yatırımcı dostu bir firma olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu kesinlikle bilemiyoruz. İnsan sarrafı da değilim ama hani bu şirketin yönetimini beğeniyorum. Yatırımcı dostu olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü çok şeffaflar. Olumlu haber olsun, olumsuz haber olsun her türlü yatırımcısını bilgilendiriyorlar. Hani e, bazı şirketler sadece olumlu haberleri bilgilendiriyor ya da olumlu haber olunca şaşalı bir şekilde e, yatırımcısına sunuyor bunu. Ama bu şirketin ben olumsuz haberleri de birçok sefa dakikası dakikasına yatırımcı sunumunda kapta bir şekilde yer verdiğini gördüm, şahitlik ettim. Yani bu özelliği benim çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde. Şimdi burada alacaklı süresi, ticari borç ödeme süreleri hakkında yine bilgiler vermişler. Şöyle iniyorum aşağıya, bakın burada sektör bazlı ciro dağılımından bahsetmişler. Burada en yüksek payı, cirodaki paydaki en yüksek pay kalıp sektöründe. Gemi sanayi çeliği yine yüzde on yediye kadar pay varmış. Makine, burada otomotivim var. Hani bu otomotivde ülkemizde büyüyen bir pazar. Özellikle TOGG olsun, Tesla'nın yeni fabrika yapma durumu söz konusu. Hani ülkemiz otomotiv alanında büyüyen bir pazar olduğunu düşünüyorum. O yüzden es geçilmeyeceğini düşünüyorum otomotiv pazarının. Bu şekilde arkadaşlar yine savunma sanayinde de bakın pay varmış ama bunlar gerçekten çok düşük. Hani şirket asıl işi kalıp sektörü ve gemi sanayi çeliğinden kazanıyormuş gibi duruyor. Günümüz için böyle burası. Şöyle iniyorum arkadaşlar işte. Bakın burada genel beklentileri var. Diyor ki biz diyor iki bin yirmi bir yılı birinci çeyreğinde açıkladığımız performansın aynısını diğer çeyreklerde de açıklayacağımızı önceden öngörüyoruz demişler. Yani burada şöyle bir durum var. Bakın hesap makinesine girip tekrardan bir hesap yapmaya çalışacağım. Yani şirket beklentilerini gerçekten karşılayan bir şirket. Daha önce KAP'a yine bildirmişlerdi. Şöyle ineyim bakın burada. Şöyle e, tekrar göstereyim. Bakın burada şirket iki bin yirmi iki yılı satış gelirlerini bir nokta iki milyar T L olarak açıklamıştı. Hani bu da e, ben daha önceki videolarımda belirtmiştim. Hani yüzde yirmi karla çalışan bir firma bir nokta iki milyar T L'nin yüzde yirmisi kaç yapıyor? Şöyle hesap makinesine gireyim arkadaşlar. bir nokta iki milyon T L'nin yüzde yirmisi iki yüz kırk milyon T L yapıyor. Yani şirket iki bin yirmi iki yılı için, bak ben ortalama bir hesap, yani yüzde yirmi karla çalışacaksa iki yüz kırk milyon T L kar açıklayacak diye bir hesap yapmıştım o zaman. E, şimdi burada şirket diyor ki biz diyor iki bin yirmi iki yılı birinci çeyreğine benzer bilançoyu bütün sene için açıklayacağız. Yani bu şirket şöyle tekrardan çıkayım yukarıya. Şirket elli bir milyon T L kar açıkladı. Bakın şurada. Yani bunun dört bilanço açıklayacağını düşünecek olursak hani şirket iki yüz milyon net kar açıklamaya e, büyük ihtimalle bu net karı açıklayacağı benziyor. iki yüz milyon T L. Ha, beklentileri bir nokta iki milyar T L'lik ciroydu. Hani ben onu yüzde yirmi karla çalışıp çalışırsa iki yüz kırk milyon T L net kar diye hesaplamıştım. Ama burada Hani e, iki yüz milyon T L kar açıklayacakmış gibi duruyor. Bakın şu iki yüz milyon T L'yi iki yüz milyon T L net kar açıklayacak olursa bu şirket, e, şirketin ödenmiş sermayesi, bir arkadaş yoruma yazmıştı. Bakın hisse sayısı, toplam hisse sayısı farklı bir şey, dolaşımda dolaşan hisse sayısı farklı bir şey. Bunu da açıklık getireyim. Şimdi toplam hisse sayısı ödenmiş sermayesidir. Ödenmiş sermayesini halka açıklık oranıyla çarparsak eğer, o da dolaşımda bulunan adedi buluruz. Ama biz hisse başı karı hesaplıyorken bütün hisseleri toplamamız lazım. O yüzden ödenmiş sermayeye bölmemiz lazım net karı. Böyle bir açıklama gelmiş. Hani sen yanlış çarpıyorsun. Burada şirketin dolaşanda, dolaşımda bulunan adediyle bölmen lazım hisse başı kar hesaplamak için. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani demek istediğimi inşallah anlatabilmişimdir. Ee, ödenmiş sermayesidir hisse adedi. Halka açıklıkta, halka açık olan, dolaşımda bulunan arz başka. Onunla fiyat tahmini yapmak çok mantıksız. O şekilde arkadaşlar. Şimdi burada iki yüz milyon T L, şöyle tekrar fiyat tahminine döneyim. Bunu, o durumu inşallah açıklık getirebilmişimdir. iki yüz milyon T L arkadaşlar şirketin ödenmiş sermayesine bölecek olursam ki o da yüz yirmi beş milyon. Bakın şöyle yüz yirmi beş milyona bölüyorum. yüz yirmi beş milyona bölecek olursam bakın hisse başı karı bir nokta altı çıkıyor. Şimdi burada şirketin biz e, F K'sını tahmin etmeye çalışmamız lazım. Burada ben hisse başı karla F K'yı çarparsam eğer şirketin gelecekteki e, hedef fiyatını hesaplayabilirim. İşte burada F K'sı kaç olabilir? Bakın bu şirketin F K'sı şu an on nokta altmış altıda. Hani bu Google yanlış veri sunuyor. Şu an sanırım dokuz küsürlerde şirketin F K'sı. E, dediğim gibi ama bu şirket ihracat yönünde büyük yatırımlar yapan bir firma. Büyümeyi hedefleyen bir firma. E, sürekli yatırım yapan bir firma olduğunu düşünüyorum. Ki zaten sürekli kaplarında da bunu bilgilendiriyorlar. Bu yüzden ben bu şirket sene sonunda on F K'dan görürsem hakikaten bu şirkete ben ucuz demem. E, pahalı demem, özür dilerim. on F K'dan görürsek bu firmayı e, sene sonunda pahalı birçok kişi de demeyecekleri diye düşünüyorum. Ha on F K ucuz bir F K mı? Hayır, ama geleceğe yönelik beklentileri olan bir firma. İhracat yönünde yatırımlar yapan bir firma için on F K bence çok kabul edilebilir bir F K olduğunu düşünüyorum. Hani aksini iddia eden arkadaşlar varsa yorumlarda belirtirse çok memnun kalırım. Bakın şimdi ben bunun F K'sını on olarak düşünecek olursam sene sonu için bir nokta altı hisse başı karı on F K ile çarparsam hedef fiyatını bulurum sene sonu için. on altı liralara kadar yükselen çelik e, yükselebilir. Ki bu on altıda hani bu firma için tabii ki de ucuz da kalabilir, pahalı da kalabilir. Yani bu F K atıyorum yirmi, geleceği de hedefleyebilir. Bu firma kalkar çok güzel bir ihracat yönünde yatırım haberi açıklar. E, kapasitelerinde ciddi artışları olacak şekilde yatırımları açıklar ki var. Dilovası'nda kapasitesini ciddi miktarda artılacak şekilde iki bin yirmi üç yılında devreye girmesi, kapasite artışında e, artışlar bekleniyor. Hani bir hikayesi olan bir firmadan bahsediyoruz. Hani bununla birlikte tekrardan böyle bir yatırım haberleri açıklarsa on F K bu şirket için ucuz kalabilir. Bunu demek istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Ha bu borsa arkadaşlar. Borsada her şey evdeki hesap çarşıya uyacak diye bir şey yok. Bu F K on değil de borsanın kötü bir dönemine denk gelirse beş de olabilir. Hani bu beş olursa bu fiyat direkt sekiz liralara kadar düşebilir. Hani söylemek istediklerimi inşallah anlatabilmişimdir. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ama ben bu firmayı on altı liralarda görmeyi ümit ediyorum. Sene sonu için konuşuyorum. O da yaklaşık yüzde altmışlık yüzde yetmişlik bir getiri potansiyeli olduğunu düşünüyorum yükselen çeliğin. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.